Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle seriden hiç vakit kaybetmeden oyuna girmek istiyorum abi. Sakiniz, güzeliz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi abi biliyorsunuz oyunu sıfırladık artık. ikinci günde yeni şeylerle buluşmak üzere diyelim. Şimdi yeni bir planım vardı arkadaşlar. Bunu size söyledim ben daha önce. Dedim ki ben sadece döner mi içecek işte ne bileyim. Ee, neydi onun adı ya? İçti köfte içine falan girmesem mi dedim. Aa patates patates. Ha Yasmin. Yasmin'ci hoş gel. Yasmin'ci hoş geldin. Hemen şöyle biraz şundan koyalım. Biraz mayonez. Kes abim kes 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 şu patates olana kadar keselim biraz. Geliyor geliyor dur Dediğim gibi arkadaşlar. Hah şunu da attık. Şimdi dürümümüzü yap. Abi ben bunlara nasıl alışacağım ya? Hala ellerim yavaş abi. Abi lavaş. Lavaşı otomatik atmıyor. Onu otomatik atmıyor. Bunu otomatik atmıyor. Vallahi yandık bittik kül olduk ya. Vallahi yattım bittik olduk. Tamam sakiniz abi. Tamam şundan biraz bundan biraz bundan. Bir tane patates atalım. Hop hop. Yasmin üzülmüyor dur verdim. Hop tamam bu da sana bu da sana. Bir patates keselim şöyle seriden. Tamam. Buyurun beyefendi buyurun. Paraları toplayalım. Bu arada dediğim gibi sadece şey mi yapsam ya? Abi ne diyorsunuz arkadaşlar? Dur Neyse dur. Lan, lan heyecanlandım dur. Müşteri gelince heyecanlandım dur. Elim ayağım dolaştı. Tamam iki tane isteyecek. Tüh bir tane istedi. Tamam tamam tamam. Buyurun buyurun. Teyzeden nefret ediyorum. Niye ediyorum bilmiyorum ama ediyorum yani. Tabii ki. Bu arada 58 saniyemiz kalmış. Tamam. Böyle biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan. Tamam. Doldur baba, doldur, tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin. Geçirelim bunları lan. Dur, yapamadık. Hop, hop, hop. Tamam. Tamam, tamam. Biraz döner, biraz döner. Kes, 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 kes. Bu arada şu paraları alayım bir. Tamam. Şimdi bu kadar döner yeter. 30 saniye kaç tane döner yapabiliriz zaten? Tamam. Ha, iki tane kel dede geldi. Dede hoş geldiniz. dede, dede, dede. Aman boşver. <laughs> Konuşamadım. Tamam. Tamam. Şimdi şunları geçir abi. Abi son 10 saniye. Ver. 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 Paraları alayım abim. Paraları alayım. Oy 144. Bir hedefimize bakacağım arkadaşlar. Tamam 144 paramız var. Bizim kaç para biriktirmemiz lazım ilk hedef için. Tamam. Aha 11 müşteriye bakmışız. Ya dediğim gibi çok müşteriye bakıyoruz. Sadece döner olursa. benim ilk alacağım malzeme bu neymiş? Aynen şu iyi ya. ya pişirme tepsisi de iyi aslında. Bunu mu alsam bunu mu alsam? Bilmiyorum ya. Ekmeği de alabilirim arkadaşlar. Aha dur. Ya dediğim gibi ekmeği mi alsam acaba ya? Ne alsam sizce? Derereren derereren den derereren den derereren den derereren lalay ay Şimdi İki tane dönerle bu. Oğlum hala kafam şeyde. Hangisini alsam arkadaşlar ya? Tamam. Birazdan yapacağım dürümleri. Buyurun. Dayıcım sen şunları çıkart. Hızlı hızlı dönerlerimizi yapalım baba. Tamam. Ekmeğimizi koyalım. Asa tezgah boş. Daha iyi de dur. Neyse dur. Onun bir dakika kalmış. Dur. Şimdi şu müşterileri bir gönderelim abi. Şimdi bizim bugün 250 para yapmamız lazım. 250 para şart ama 250 de çokmuş lan dur. Tamam tamam. İki tane iste dayım. Bir tane bir tane gönder. Buyurun buyurun hanımefendi buyurun. Paraları toplayalım. Dönerci ustamız iş başında. Dönerci ustamız iş başında arkadaşlar. Buyur dayıcım. Şimdi biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan. Şimdi biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan. Tamam. Kes, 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 kes kiş doldur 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 sepeti dolu tam bu kadarlık yeter fazla yapmalım. Bitikçe keseriz arkadaşlar. Şimdi buyurun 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 paraları alalım. Paraları alalım. Tamam. Hızlı lan müşteri hızlı gelsene müşteri bey. Müşteri bey hızlı gelir misiniz lütfen? Beyefendi geldi. Tamam. Şimdi şunların şeylerini takalım. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. 27 saniye. Dın, dırırın, dırırın. Bir tane şöyle keseyim. malzemeler çöpe gitmesin arkadaşlar. Ya ama iki tane dürüm fazla kaldı ya. Hayır ya. Abi müşteri yok malo. Abi müşteri yok süre bitti. Ben de göbeğini kaşı. Abi yok böyle bir şey ya. Valla 235. Kaç kazandık? Abi yine 91 kazandık.

Tamam. Tamam. Doldur doldur doldur. Tamam sakiniz. Tamam. Anlaştık. Tamam. Tamam harikayız harikayız. Muazzamız arkadaşlar şu an. Abi ben oyuna hipnoz oldum yine. Vallahi hipnoz oldum. Buyurun buyurun dedeciğim buyurun. Alt güzel kızım. Al teyzem sen de git. Seni hiç sevmiyorum bu arada. Aha Arap kralı geldi. Bugün 91'i geçebilir miyiz acaba? Bakacağım. Tamam. Şunu tak. Şunu tak dayı gitsin iki tane istemiş üç tane dürüm çek hemen şöyle seriden çek baba şöyle bir şöyle iki şöyle üç bir tane böyle olsun şöyle dört diyeceğim de dur dördüncüye gerek yok şöyle patates bir tane patates koyalım Tamam bir tane patatesli bir tane bundan bir tane bundan. Herkes mutlu baba herkes mutlu ve 324 paramız oldu. Kanka bir tane iste ne olur bir tane iste. Ananı hepsi iki istedi şansa bak ya. Vallahi şansa bak ya. Gün bitti. Dın Aha 96 kazanmışız. 10 müşteriye bakmışız. Ya düşünüyorum hangisini alsam. Bunu mu alsam bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Yani. Bence, bu, bence bunu ekleyeceğim abi. Dedim ki kolay olarak yapacağım bunu. Bunu ekleyeceğim. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Her bölüm tek abi. Her bölüm tek tek böyle yapacağım. Dediğim gibi Şimdi ızgarayı yaptık bak. İki malzeme ile gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar işte meyve suyu nedir keçi nar eksisi patates hiçbir şey almayacağım ilk başta. Bak mesela bu geliştirmeyi alabilirim. Ee, bunu geliştirebilirim tekrardan e, sonradan bak bunu değiştireceğim yani geliştireceğim baya. Ama gidip şey yapmayacağım yani. Şunu alıp bunu alıp kafamı karıştırmayacağım böyle düzenli bir oyun oynayacağım. Dediğim gibi. Bu videonun burada sonuna geldik. E, tertemiz bir video oldu. Diğer bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yoruma yo, güzel şeyler yazmayı unutmayın. Öpülüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.